Charles ve Ray Eames tarafından tasarlanan Eames House ilk olarak Case Study House No sekiz olarak biliniyor. Beğenilen tasarımından dolayı mimarlar kendi evi olarak kullanmaya başlıyor. Bulunduğu araziyi kesintiye uğratmadan ve modern bir tarza sahip prefabrik malzemelerden yapılmış bir ev oluşturmak hedefiyle tasarlanan proje, Pasifik Okyanusu'na bakan yüz elli metrelik bir uçurumun üstündeki üç dönümlük bir arazide konumlandırılıyor. Ev beton perde duvarla ayrılmış, farklı işlevleri olan iki kutudan oluşuyor. Biri konut ihtiyacını giderirken diğeri stüdyo olarak kullanılıyor. Beton perde duvarının yanı sıra evin yapısında basit bir çelik çerçeve kullanılıyor. Çelik çerçeve, gün boyunca iç mekanda değişen ışık efektleri oluşturmak için düzenlenmiş çeşitli opak ve şeffaf renkli panellerle dolduruluyor. Yapının çelik çerçevesinin soğukluğuna karşılık iç mekanda doğal malzemelerin kullanımı evi doğayla daha uyumlu hale getiriyor. Ev, prefabrik malzemelerin kullanımıyla güzel ve sonsuz bir mekan oluşturan Mondrian tablosunun açılan bir parçası olarak yorumlanıyor.